Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin Güney Afrika'nın İsrail'e karşı Uluslararası Adalet Divanı nezdinde açtığı davaya katılım kararı aldığını dün açıkladı. Böylece katılım kavramı tekrar kamuoyunun gündemine gelmiş oldu. Katılım, divan nezdinde açılmış bir davaya o davanın tarafı olmayan üçüncü bir devletin resmi olarak müdahil olma durumu. Katılım kavramı tartışılırken iki tane sayı bolca duyulacak. 62 ve 63. Nedir peki bu 62 ve 63? Uluslararası Adalet Divanı'nın kurucu antlaşması olan divan statüsünün ilgili maddeleri. Bu ilgili maddelerde iki ayrı katılım usulü düzenleniyor. Açılmış bir davada tartışılan konunun kendi hukuki menfaatini etkileyeceğini düşünen üçüncü bir devletin divana katılım talebini yöneltmesi madde 62'de düzenlenen birinci katılım yolu. Yani burada üçüncü bir devletin doğrudan talebi söz konusu. Madde 63'te ise özel bir katılım usulü düzenleniyor. Sadece çok taraflı antlaşmaları ilgilendiren bir katılım usulü. Nitekim bu davanın konusu olan soykırım sözleşmesi de bu kategoriye giren çok taraflı bir antlaşma. Buradaki katılım usulüne göre eğer bir davada bir çok taraflı antlaşmanın uygulamasını ve yorumuna dair bir uyuşmazlık varsa o davadan çıkacak karardan, hükümlerden ilgili antlaşmanın diğer tarafları da dolaylı olarak etkilenebileceği için divan tüm taraflara bir ilanda, bir çağrıda bulunuyor ve katılma hakkı veriyor. Yani bir önceki usulün aksine burada divan aktif olarak daveti yapıyor ve katılım hakkını veriyor diğer devletler kullanmak isterse. Nitekim şu an divan önünde derdest olan ve yine soykırım sözleşmesini konu edinen Rusya-Ukrayna davasında bu usulü kullanarak tam 32 devlet katılmıştı ki bu divan tarihinde bir rekordu. Hatta stratejik katılım diye nitelenen, acaba bu katılım usulü bir şekilde suistimal mi ediliyor devletler tarafından sorusunda bu denli katılım olması gündeme getirmişti. Türkiye hangi usulle davaya katılmayı düşünüyor? Bu henüz belirsiz. Ancak madde 62'de belirtilen genel katılım usulünün daha zor olduğu söylenebilir. Çünkü demin de açıkladığım üzere burada üçüncü taraf kendisi aktif bir şekilde katılım talebini yöneltip divanı ikna etmek durumunda. Yani tamamen divanın kararına kalmış. Bu katılım talepleri kabul edilmeyebilir ki divan tarihinde madde 62'ye göre yapılmış taleplerin sadece %20'si kabul edildi. Bu usulde ayrıca davanın mevcut taraflarına da söz veriliyor ve onların itirazları da dinleniyor. Haliyle onların itirazları, onların da ikna edilmesi bir şekilde önemli. Güney Afrika'nın İsrail'e karşı açtığı davaya şu ana kadar iki tane resmi katılım talebi oldu. Bunlardan biri Nikaragua, diğeri Kolombiya'ydı. Nikaragua madde 62'ye göre, yani genel katılım yoluna göre yaptı ki bu sürpriz oldu. İnsanlar bu zor yolu neden seçtiğini tam olarak anlayamadı Nikaragua'nın. Buna dair bir takım yorumlar var ama detaya girmemek için şu an bunu açmıyorum. Kolombiya ise madde 63'teki çok taraflı antlaşmalara özel davet üzerine yapılan katılım usulünü kullandı.
Yani şunu da anlıyoruz ki Türkiye kararını hemen uygularsa bu davaya katılan 3. devlet olacak ve İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi devletler arasında katılımda bulunan ilk devlet olmuş olacak. Peki katılım olunca ne oluyor? Ne tip haklar veriliyor ve ne tip sonuçlar doğuyor? Kısaca bundan da bahsetmek gerekir. Hatta madde 62 ve 63'teki usulleri kıyaslayarak bunu yapmaya çalışacağım. Birincisi, iki yolda da katılan devlete artık yazılı sunumlar yapma, yazılı dilekçeler verme imkanı sağlanıyor. Aynı davanın tarafları gibi yazılı aşamada kendi dilekçesini sunabiliyor katılan devlet. Yazılı aşamanın akabinde yine iki yolda da sözlü aşamaya katılma imkanı var. Yine aynı taraf devletlerin vekilleri, temsilcileri gibi katılan devlet de kendi vekilleri, temsilcileriyle divandaki duruşmalara katılıp sunum yapıyor. Burada iki usul arasındaki tek fark şu: madde 63'e göre yapılan katılımlarda divan sözlü duruşmada katılanlara sunum yapma hakkı vermeyebilir. Aslında yakın bir tarihe kadar iki usulde de fark yoktu. Eğer katılan devlet sözlü aşamaya, yani duruşmalara katılmak istiyorsa katılıyordu. Divan bunu reddedemiyordu. Ancak özellikle son birkaç davada çok yüksek katılım oranı mevcut olması sebebiyle bazı usulü karmaşıklıklar veya gereksiz gecikmeler yaşandı. Bu yüzden divanın usul kuralları değişti ve artık madde 63'e göre olan yapılan katılımlarda duruşmalara katılan devletlerin sözlü sunumla dahil olma hakkına kısıtlama getirebiliyor divan. Madde 63'e göre katılım olması durumunda davanın sonucundan davaya katılan devlet etkileniyor. Yani sonuç kesin olarak bağlayıcı hale geliyor. Madde 62'ye göre yapılan katılımlarda ise durum biraz daha karmaşık. Çünkü aslında bu katılım yolunda iki tane alt yol var. Davaya taraf sıfatıyla katılınabiliyor veya davaya taraf sıfatı olmadan katılınabiliyor. İlkinde adından anlaşılacağı üzere davaya sadece müdahil olunmuş olmuyor ve taraf olunmuş oluyor. Bu durumda da davanın sonucu katılan devlet için bağlayıcı oluyor. Diğer yolda ise böyle bir bağlayıcılık söz konusu değil. Madde 62'ye göre katılma talebi kabul görürse, hele ki taraf sıfatıyla katılmak söz konusu olursa ayrıca katılan devlete ad hoc yargıç atama şansı da veriliyor. Yani divanın bu davaya bakan yargıçlarına ek olarak sadece bu davaya özel bir yargıç atama imkanı sunulmuş oluyor. Nitekim demin bahsetmiştim, Nikaragua'nın madde 62'ye göre katılma talebi sürpriz olarak karşılanmıştı. Çünkü diğer usulden çok daha rahat, garanti bir şekilde katılabilirdi. Burada Nikaragua'nın taraf sıfatıyla katılmayı gözettiği, böylece davaya bir taraf olarak çok daha müdahil olup gerekirse ad hoc yargıç atayabilecek duruma gelmeyi gözettiği şeklinde yorumlar yapıldı. Bunu da not düşmek isterim. Son olarak benim beklentim ise Türkiye'nin madde 63'e göre, yani garanti katılım usulünü kullanarak bu davaya katılmayı tercih edeceği.